Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük sizleri. Bugün sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan harika bir video hazırlayıp paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Sevilen oyuncumuz Halil ve Sıla'nın aşk dolu görüntüsü, sevda paylaşımı siz değerli takipçileri ve sevenleri için her zamanki gibi kanalımda. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.